Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle özür dilerim pet çizimi yapacağız.
Ben konuşacağım. Ben merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Ee, bugün sizlerle e, ben şimdi arkadaşlar ben bileklik yapıyordum. Kardeşim dedi ki resim çizdi, bana yardım et dedi. Çek dedi. Ben de tamam sizi kıramadım tamam dedim. Ee, şimdi kardeşim bir peri resmi çizecek. Tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
O sonra benim lastik bileklik videomu da arkadaşlar o çekecek.
Evet, el anlaştık.
Lastik.
Kızlar ekran başına. İlk önce Tinkerbell'in kafasından başlayacağız arkadaşlar.
Ne? Tickle Bells.
Evet, Tinkerbell. Tinkerbell'in kafasından başlayacağız.
Çizebiliyor musun ki?
Yuvarlak bir kafa yapacağız. Sonra sarı boyayı alıyoruz. Arkadaşlar.
Yakın planı alalım.
Arkadaşlar yorumlarda şunu görmek istemiyorum. Boyalarına hiç bakmıyorsun. Ben bunu öğretmenden aldım.
Durun ben söyleyeyim. Arkadaşlar bakın şimdi bak. Bunlar bizim değil. Kardeşim kırmadı. Çünkü e, onu öğretmen verdi ona. Arkadaşlar tam da kardeşim aldı. Öğretmen izin vermiş. Kalmış orada istemiş. Ona vermiş. Yani kardeşimi, kardeşim kırmamış.
Evet arkadaşlar, aldığımda hepsi kırıktı.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar kardeşim kırmamış.
Evet arkadaşlar, Tinkerbell'in yüzünü bitirdik.
Dur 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 dur, dur bekle bekle. Yakın planı alıp bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Tinkerbell'in
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi.
Tinkerbell'in yüzünü bitirdik. Şimdi elbisesini yapacağız arkadaşlar.
Aynen. Dur.
Ee, silgi bir dakika.
Sevgi, saygı, umut dolu. Evet arkadaşlar benim çok acayip bir tuvaletim geldi. Ay pardon arkadaşlar benim çok e, lavaboya gitmem lazım. Çok tuvaletim geldi.
Tuvaletin büyük mü? Arda tutabilirsin.
Yani tutuyorum. Evet arkadaşlar kardeşim vücudu yaptıktan sonra ben tuvalete gideceğim. beş dakikalık ara vereceğiz. Siz ben dinlenirsiniz. Çünkü ben bayağı bir acayip bir tuvaletim geldi. Tutamıyorum hatta. Hadi çabuk yap.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyafetini de yaptık. Şimdi detaylarına geçiyoruz.
La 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 la. Ay Sedra. Sarıçalo. La la la.
Evet arkadaşlar, detaylarına geçtik.
La la la.
Arda tuvalete erken mi gitmek istiyorsun?
Evet.
O zaman sus. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişörtünü de yaptık.
Bakayım dur. Ay elini çek çocuklara göstereyim.
Görsünler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam tam bir kırkta arkadaşlar. Görüyor musunuz? Eli çek, görmediler. Görüyorsunuz herhalde. Evet, şimdi arka planı alalım. yirmi ikide.
Evet arkadaşlar, şimdi ellerini yapıyoruz.
yirmi iki, yirmi. Hadi yavaş. Evet arkadaşlar, iki eli de yaptı.
Arda bitmek üzere, bitmek üzere. Şimdi ayak ayakkabılarını yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Tinkerbell'in ayakkabılarının da bir pompon var.
Onun beyaz lazım arkadaşlar.
Evet, benim beyazım var. Şöyle pomponu hiç boyamamıza gerek yok. Zaten kötü beyaz. Şimdi ayaklarını yapıyoruz.
Hadi sen yakın yakın plan alayım mı?
Arda daha bitmedi. Biraz. Şimdi değil.
yirmi dörtte.
Evet arkadaşlar, şimdi tenini boyuyoruz.
Yakın planı alacağım.
Al.
Dur ama. Durun. Görüyoruz. Işığı açalım, durun. Işığı açtık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Benim bir dakika bir dakika bir dakika.
Bitmedi.
Evet arkadaşlar. Benim arkadaşımın kanalı var. Böyle Esra Mert diye bir kanalı var. Oraya gelirseniz benim arkadaşımın kanalını da görebilirsiniz. Ee, onda da bir sürü videolar var. Siz ondan görebilirsiniz. Ee, çünkü e, biz onunla arkadaşız. Ben onunla aynı sınıftayım. Kardeşim tanışıyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tinkerbell'imiz bitti.
Yakın yakın plan aldık. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kırkta.
Tinkerbell arkadaşlar.
Şimdi ben çok sevdim. Gelenler iyi günler. Hoşçakalın. Şimdi ben devam.
Bye.